bin yedi yüzlerde Osmanlı İmparatorluğu'nun göz bebeği olan Edirne Kırmızısı'nın formülü padişah fermanı ile yasaklanmıştı. Tekstilcilerin, sanayicilerin, bütün boyama ustalarının peşine düştüğü, tüm Avrupa'nın ulaşmak için yoğun çaba sarf ettiği kök boya bitkisinin üretimi için yüzyıllar sonra kollar sıvandı.
Osmanlı Sarayı baştan aşağı Edirne kırmızısı renginde e, kuşatılmış, e, döşenmiş. E, bu Edirne kırmızısının rengi, e, ünü sadece bu şehirde kalmamış, ülkenin diğer kısımlarına yayılmış, hatta Avrupa'ya kadar yayılmış.
Dönemin süslemelerinde üç rengin hakim olduğunu söyleyen Profesör Doktor Mustafa Tan, bunların Edirne, Hint ve İngiliz kırmızı olduğunu belirtti. Trakya Üniversitesi Edirne Kırmızısı çalışmalarında büyük bir adım attı.
Tarih boyunca kırmızı rengin en fazla üretildiği bitki bu kök boya olarak adlandırdığımız Rubia tinctorum bitkisidir.
Kök boya bitkisinin kök hasadı yapıldı.
İlk hasatta yaptığımız e, çalışmada ortalama e, üç yüz ile dört yüz kilo yaş e, kök elde ettik. Kuru kök olarak da yüz yüz yirmi, yüz yirmi kilo elde ettik.